Bir köpek var burada. Bir ton basıyormuş.
Gel abi gel.
Nasıl gel ya?
Dur.
Gelemem abi.
Yanıma gel, yanıma gel. Çık. Yanıma geç buradan geç. Geç sultana bak.
Ha, şu da güzelmiş maşallah.
İstiyorsan o sana kayar.
He?
İstiyorsan sana kayar o köpek.
Güzel köpekmiş.
Hüseyin'den, Hüseyin'den, Hüseyin'den dolayı kayar.
Öyle mi?
Ee, Hüseyin'den dolayı kayar sana.
Bizim Dubai Hüseyin'den dolayı diyorsun ha?
Geç.
Gel gel.
Tamam tamam tamam.
Tamam sen getiriver ya. O köpek tehlikeli.
Ha geç geç bak.
Yok abi bakmam ben.
Yok yok ben buradayım buradayım.
Yok sen onu koy. O köpek tehlikeli.
İçeri.
Kapat içeri. He? Ya şöyle abi. O köpek çok tehlikeli. Ay maşallah. Arkadaşlar. Gerçekten. Gerçekten de. Ay maşallah. Anne baba yavru bir çift burada duruyor arkadaşlar. Ay maşallah. Ay maşallah. Bir çift kuşu sadece buraya ayırmış. Bunlar diyor anlatılmaz diyor. Bunları kendim besle diyor Şenol abi arkadaşlar. Yani bunları da götürüyoruz. Maşallah maşallah anne baba yavruları. Emeğine sağlık Şenol abi.
Eyvallah sağ ol kardeşim.
Lan Dubai'li. Abi öyle bir köpek ki. Yani bak arkadaşlar gel. Bak bak. Bak bak.
Ben böyle köpek görmedim ya. Yok ya. İki tane böyle olsun kimse yanaşamaz ya.
Çok fena ya.
Vallahi ya.
Fena ya.
İki tane böyle olsun bahçede yeter la.
Vallahi billahi abi adamı yer.
Vallahi ya.
Yer ya. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ben kutuya koyarken şimdi Şenol abi tek tek sorarım bakarız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bunlar uzun mesafeli dediğim kuşlar değil mi abi?
Ha başkanın kuşları bunlar. Gültekin başkanın kuşları tamam mı?
Beyazdan Araplar he.
Yok yok Arap Arap. Arap abi. Tamam mı? Damızlık bana.
Maşallah.
Ha, hediye gönderdi bunlar sağ olsun abim.
Evet.
Ha, onlar da bakmacı abi.
Matbaacılar bunlar da.
Ha.
Bir de şey var.
Bakkal bilekli erkek.
Çıkart bir onu da abi. Şenol abi.
Al abiciğim al.
Ay maşallah.
Ha.
Epeydir senden bu kuşlar.
Ben de abi.
Harbiden oraya koy karıştırırsın ha o kuşlarla. Aynısı yani tam özü. Maşallah. Bunlar da bu şekilde. Arkadaşlar kuşların hepsini tamamını bize geçti Şenol abinin kuşları.
Güle güle besle kardeşim.
Allah razı olsun abicim. Teşekkür ederim.
İnan yani sıkıntım olmasa ben bu kuşları
Biliyorum abi. Arkadaşlar şöyle sağ olsun abilerimizin kuşların tamamı bize geçti. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
var abi hepsi komple kümesi boşalttım.